Bugün yine bir 3008 aracımız Selcar Otomotiv'e geldi. Adblue arızasından dolayı. Gerekli kontrolleri yaptık. Bilgisayar bağlantısıyla arızanın nerede olduğundan, aslında arızanın tam olduğunu bilgisayar da aslında söylemiyor. Biraz bizim de tecrübemizle arızanın nerede olduğunu bulduk. Zeynel Ustam söktü. Gördüğünüz gibi tamamen içerisi suyla dolu. Yani pompa patlamış. Ama bundan daha ilginci şu ki bu pompanın patlamasına sebebiyet olan şey ne Zeynel Ustam?
Mazot koymuşlar heplerine.
Mazot koymuşlar.
Hepsi şişmiş.
Evet. Adblue yerine mazot koydukları için bu patlatmış pompayı. Gördüğünüz gibi bakın plastik aksamı çürütmüş, eritmiş.
Bütün plastik aksamı, şu kabloları falan eritmiş hepsini.
Yani pompa kullanılamaz durumda. Yani gördüğünüz gibi tamamen suyla dolmuş. Peki bu mazotla dolmuş, pardon.
Mazotla.
Bazılarında bir mavi bir su artık katkı maddesi mi konuluyor onu henüz tespit edemedik ama bu tür patlatanlar genelde yanlış malzeme kullanımından kaynaklı oluyor bu pompa patlamaları. Bunların başında tabii böyle mazot koyanlar da var. İlk defa rast geldik ama şaşırdık. Kimisi mavi renkli bir katkı maddesi koyuyor. Onun ne olduğunu anlayamadık. Yani yanlış kullanımdan ötürü aslında biraz da şu anda bu tür arızalarla karşılaşıyoruz. Bunu yapabilecek miyiz Zeynel Ustam?
İnşallah yapacağız bunu.
İnşallah yapacağız. Yapıp bugün gönderebiliriz gibi duruyor.
Evet.
Tamam Zeynel Ustam, sana güveniyoruz. Selcar Otomotiv'de aynı zamanda bakım faaliyetleri, motor hizmetleri gibi durumlar da burada yapılıyor. Eğer aracınızı getirirken bakım eksikliği varsa bunu da Zeynel Usta'ya söyleyebilirsiniz. Gerekli burada bakım servisi de hizmeti de veriliyor.